Verilen boşluklara yazılması gereken kelimeler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Bir ders kitabının alanını santimetre kare ile ifade ederiz. Bir parkın alanını ise metrekare ile ifade ederiz. Bu durumda ilk ifademiz santimetre kare, ikincisi metrekare olmalı. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Verilen şeklin alanı kaç santimetre karedir? Şeklimizi iki parçaya ayıralım. Şöyle. Buradaki uzunluğumuz 7 santimetre ise burası da 7 santimetre. 8 santimetre olması için buradaki uzunluğumuzun da 2 santimetre olması gerekiyor. Bakın burasının 8 olması için. Daha sonra burası 7 santimetre ise tamamı 10 olduğuna göre buradaki uzunluğumuz 3 santimetre oldu. Birinci dikdörtgenimiz, ikinci dikdörtgenimiz olsun. Birincinin alanını bulalım. 3 ile neyi çarpacağız artık? 2'yi. Çarparsak 6 bulduk. İkincinin alanı içinse 7 ile 8'i çarpacağız. 56 oldu. 56 ile artık 6'yı toplayalım. 62 santimetre kare oldu. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Yukarıdaki şeklin alanı kaç santimetre karedir? Şeklimizi iki parçaya ayıralım şu şekilde. Bu birinci parçamız, bu da ikinci parçamız olsun. Buradaki uzunluğumuz 5 birim olduğu için burası da 5 santimetre oldu. Tamamı 20 santimetre ise şu uzunluğumuz 20'den 5 çıkarırsak 15 santimetre yaptı. Artık alanını bulabiliriz şeklimizin. Birincinin alanını bulalım. 5 ile ne yapacağız? 15'i çarpacağız. Çarparsak 75 yaptı. İkincinin alanı için yine 5 ile 15'in çarpımı geliyor. O da 75. Toplarsak şeklimizin toplam alanı 150 oldu. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Yukarıda eş karelere ayrılmış zarfın üzerindeki pulun alanı 16 cm kare olduğuna göre zarfın ön yüzünün alanı kaç santimetre karedir? Pulumuza baktığımızda alanı 16 cm kare olarak verilmiş. Bu durumda ne yapabiliriz? Kenar uzunluğunu bulabiliriz. 16 cm kare olduğuna göre 16 hangi sayının kendisiyle çarpımından elde edilir diye düşünmemiz gerekiyordu. 4'ün çarpımıyla elde edilir. Bu durumda şu uzunluğumuzun 4 olması gerekiyor. 2 birim kareye denk geldiği için şuradaki uzunluğumuzun 2 santim olması gerekiyor. Bize zarfın ön yüzünün alanını sormuş. Zarfın alanını bulacağız yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim 8 birim kısa kenarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 birim de uzun kenarı. Ve her bir aralığımız 2 santimdi. Bu durumda 8 ile 2'yi çarparsak buradaki uzunluğumuz 16 santimetre oldu. Yine 11 ile 2'yi çarparsak buradaki uzunluğumuz da 22 santimetre oldu. Artık bu iki ifadeyi çarpacağız. 16 ile 22'yi çarpalım. 6 kere 2 12, bir elden var. 2 kere 1 2, 1 de eldeydi 3. 2 kere 6 yine 12, bir eldemiz var. Toplayalım. 352 oldu. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı ve alanı 24 santimetre kare olan bir dikdörtgen oluşturulacaktır. Buna göre bu şartlara uygun kaç farklı dikdörtgen oluşturulabilir? Bu durumda uzun kenarla kısa kenarın çarpımı alanı veriyordu. 24'ün çarpanlarını bulalım. 1 ile 24'ü çarparsak olur. 2 ile 12'yi, 3 ile 8'i, 4 ile 6'yı. Başka var mı? Yok. Bu durumda 1, 2, 3, 4 tane oluşturabiliyoruz. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Kare kağıtta verilen boyalı bölgenin alanının en yakın tahmini sonucu birim kare cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Tam kareye yakın olan şekillerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Buradaki iki taneyi bir tane sayarsak 26, bu iki taneyi de bir tane sayarsak yaklaşık 27 oluyor. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Yukarıdaki kareli kağıtta verilen şeklin alanı kaç santimetre karedir? Şeklimizi parçalara bölelim. Bakın bu şekilde. Her bir birimimiz 2 santimetreymiş. Burada oluşan birinci dikdörtgenimizin kenar uzunluklarını bulalım bu durumda. 2 birim olduğuna göre 2 ile 2'yi çarparsak 4 santimetre eşit oldu burası. 1, 2, 3, 4 birim. 4 ile 2'yi çarparsak 8 santimetre. Birinci dikdörtgenimiz için alanı bulalım artık. Birinci dikdörtgenimiz için 4 ile 8'i çarparsak 32 santimetre oldu. Gelelim ikinci dikdörtgenimize. Kısa kenarı 1, 2, 3 birim. 3 kere 2'den 6 santim yaptı. 1, 2, 3, 4, 5 birim uzun kenarı da 5 kere 2'den 10 santimetre yaptı. İkinci dikdörtgenimiz için 6 ile neyi çarpacağız onu.
O da 60 santimetre kare yaptı. Üçüncü dikdörtgenimiz, üçüncü ile zaten dördüncü bakın eş dikdörtgenler. Yine burası 2 birim olduğu için 2 ile 2'yi çarparsak 4. Burası 1 birim 2. Demek ki ne yapacağız? 4 ile 2'yi çarpacağız. O da 8 santimetre kare yaptı. Dördüncünün alanı da buna eşitti. Bu durumda o da 8 santimetre kare. Hepsini toplayalım artık. 32, 60, 8, 8. 2 ile 8 toplarsak 18 eklersek 18 oldu. Bir eldemiz var. 108 yaptı. Doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. 1 santimetre karelik eş karelerden oluşan yukarıdaki zemin üzerinde verilen boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Bölgemizi hemen parçalara ayıralım. Bakın ortada bir dikdörtgen oluştu. Burası 3 santimetre, burası ise 2, 4, 6 santimetre. 6 ile 3'ü çarparsak 18 santimetre kare oradan geliyor. Üçgenlerimiz eş. Bir tanesini bulmamız yeterli bu durumda. Şuradaki iki üçgeni birleştirdiğimizde bir kare, buradakini birleştirirsek bir kare. 2 yaptı. 3, 4. Yani 4 santimetre kare. 18, 4 santimetre kare buradan, 4 de buradan gelecek. Toplayalım. 4, 4, 8, 8 daha 16 yaptı. Bir de eldemiz var. 26 oldu. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Aşağıda noktalı kağıtta verilen dikdörtgen çiftlerinden hangisinin alanları birbirine eşittir? A şıkkındaki dikdörtgenlerimize bakalım. Buradaki uzunluğumuz 2, buradaki uzunluğumuz 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 6 ile 2'yi çarparsak alanı 12 yaptı. Buradaki dikdörtgenimiz 1, 2, 3 birim kısa kenarı, 1, 2, 3, 4, 5 birim uzun kenarı. Çarparsak 5 ile 3'ü 15 yaptı. Alanları birbirinden farklı, eşit değil. Aradığımız cevap bu değil bu durumda. 1, 2 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. 7 ile 2'yi çarparsak 14 yaptı. Buradaki dikdörtgenimizi bulalım. 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3, 4, 5 birim. 5 ile 3'ü çarparsak da 15 yaptı. Yine alanları birbirinden farklı, eşit değil. C şıkkındaki dikdörtgenlerimize bakalım. 2 birim burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim burası. 6 ile 2'yi çarparsak alanı 12 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 birim. 1, 2, 3 birim. 3 ile 5 çarparsak 15 oldu. Alanlar yine farklı geldi. 1, 2 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 6 ile 2'yi çarparsak alanı 12 oldu. 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3, 4 birim. 4 ile 3'ü çarparsak alanı 12 oldu. Alanları birbirine eşit olanı soruyordu bize. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı.
Dikdörtgen şeklindeki bir banyonun zemini şekildeki gibi yan yana enine 8 tane, boyuna 12 tane kare şeklinde fayans döşenebilmektedir. Bu fayansların bir kenar uzunluğu 25 cm olduğuna göre banyonun taban alanı kaç metrekaredir? Öncelikle banyonun taban alanını bulalım. Bir kenar uzunluğu 25 santimetreymiş fayanslarımızın. Bu durumda 12 ile 25'i çarparsak buradaki uzunluğumuzu bulabiliriz. 25 ile 12'yi çarpalım. 2 ile 25'i çarparsak 50, 1 ile çarparsak 25, toplarsak buradan 0, 0, 300 oldu. Buradaki uzunluğumuz 300 santimetre. 8 tane var burada da. 8'de artık ne yapacağız? 12'yi çarpacağız. Pardon, 25'i çarpacağız. 25'i çarpalım. 8'de. 8 kere 5 40, 4 eldemiz var 16, 200 yaptı. Buradaki uzunluğumuz da 200 santimetre. Bize metre cinsinden soruyor. Bakın metrekare diyor. O zaman bu uzunluklarımızı metreye çevirelim. 300 santimetreyi metreye çevirirsek 3 metre yaptı. 200 santimetreyi yine metreye çevirirsek 2 metre yaptı. Yani bu uzunluğumuz 2 metre, bu uzunluğumuz da 3 metre. Alanını bulmak istiyorsak artık ne yapacağız? 3 ile 2'yi çarpacağız. Dikdörtgende uzun kenarla kısa kenarı çarpıyorduk. Çarparsak 6 metre kare oldu. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı.